Düşünün bence. Ben o yorum atarken cidden net veya kötü bir niyetle paylaşmadım. Ve o yorum atarken de rondom attım ve onun üstüne bir sürü rondom attım o da gülerek. Ve öteki videosuna da yorum attığım halde onu gidip sadece onu paylaşıyorsan ben buna kötü niyet arayabilirim abi. Tamam mı? Ben kimseyi suçlamıyorum arkadaşlar. Olanı söylüyorum sadece. Ben ne dedim? Ben o kızı özelden de mesaj attım. Instagram'dan da yazdım. Diğer insanlara da yorum atıyorum zaten. Yani sil kaldır yanlış yazmışsın gibi gibi bir sürü yorum atarım zaten.
Ettiğimde inandıklarımı sorgulamayı bana bahşetti tanrı.
O sayfanın adını da artık adını da söylüyorum yani. RICZ mi ne ismini bilmiyorum. Sadece Ömer abi de birkaç defa görmüştüm. Hatta birkaç defa daha böyle bir muhabbet olmuştu. Ben dedim ki gerek yok. Ben bugün bir tane videonun altına yorum attım. Yiğit'in videosuna. Cellat'ı etiketledim. Cellat'ı etiketlemem sebebini de söyleyeyim. Mustafa Deli yazmış ki bak oku oku. Bak, yorum okur musun kanka sen oku. Bak bak. Bak ses oku, ben okumak istemiyorum.
Şumer.
Sen okur musun?
RCZS ve biz keyfimiz ve kahyamız ne isterse onu yaparız. Sen de bize hiçbir şey öğretemezsin.
Bak yaptın şu an. Bak yaptın. Hadi yap da gör. Yorum okur musun kanka sen oku. Bak bak. Bak ses oku, ben okumak istemiyorum. Sen okur musun?
RCZS ve biz keyfimiz ve kahyamız ne isterse onu yaparız. Sen de bize hiçbir şey
Bak yaptın şu an. Bak yaptın. Hadi yap da gör. Yazmış ki bak.
Ve biz keyfimiz ve kahyamız ne isterse onu yaparız. Sen de bize hiçbir şey öğretemezsin.
Bak yaptın şu an. Bak yaptın. Hadi yap da göreyim. Sen ne yapıyorsun abi? Ben olayın gerçeğini söylüyorum sana burada. Ve sen gidip onu başkasıyla lanse edip linç
Hani karşı taraf tahrik bile etse bizim dikkatli olmamız gerekiyor. Bizim örnek olmamız gerekiyor. Ben bir tek Mehmet'e orada kızabilirim. Hani niye kendini kontrol edemedin? Haklı olsan bile kendi söylediğin şeyde. Hani onun kontrollü olması lazım. Sonuçta bir kız çocuğuna hareket çekmiş oluyor, anladın mı günün sonunda? Hani o bizim için hoş bir görüntü değil, anladın mı? Sonuçta bu çocuklar onları izleyerek, onları örnek alarak büyüyorlar burada. Hani o yüzden orada bir şey olabilir. Ama bir şekilde çözeceğiz Samet. Mehmet değil başka birisi olsa daha farklı konuşurdum ama Mehmet'in kalbini az çok bildiğim için şey yapıyorum. Tabii ki affedip affetmemek size kalmış. Hani biz ona şey yapamayız ama bizim yapmamız gereken sonuçta ortak noktayı bulup hani bir şekilde sizi uzlaştırmak istiyorum ben doğal olarak. Çünkü Mehmet benim canım kanım. Siz de canım kanımsınız.
Ama tabii ki konuşup konuşmamak, ona yaklaşımınız tamamen sizin aranızda kalacak şey olacak. Cellat size katlanıyormuş diye bir şey yok, olur mu arkadaşlar öyle bir şey ya?
Yok ya, cellat için bize katlanıyormuş diyor.
Nasıl yani?
Yanlış okudum.
Cellat için bize katlanıyor. Ha, Mehmet Cellat için.
He? Bartu amca olma. Tek amca Ömer Akgit arkadaşlar. Ben şey olurum.
Arkadaşlar zannetmiyorum ya.
Amca yarısı.
Böyle bir şey. Yani sinirle söylenmiş sözler arkadaşlar, neler neler söylüyoruz. Hani o söylenen sözle size katlanıyorum falan. Konuş yani.
Tam anlayamadım. Uykulu uykulu random attım. <laughs> Ama uykuluydum yani. Ne olayın farkında değildim. Sonra olayı öğrendiğim için birazcık garipsedim, dedim ne oluyor.